Arkadaşlar bugün bir köklü sayı sorusuyla karşınıza geldim. Tabii ki öncelikle videoyu durdurup kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki kök beş artı kök altı artı kök yedi çarpı kök beş artı kök altı eksi kök yedi çarpı kök beş eksi kök altı artı kök yedi çarpı eksi kök beş artı kök altı artı kök yedi. Bakın her birinde üç tane terim var. Bunda da, bunda da, bunda da, bunda da. Yani üç üzeri dört kere çarpma yapmam gerekecek. Çünkü çarpma yapmak ne demek aslında? Her bir çarpımda bunların her birinden birer tane alacağım değil mi? Mesela atıyorum birinciden kök beş, ikinciden kök altı, işte üçüncüden kök yedi, işte dördüncüden eksi kök beş alabilirdim. Bu seksen bir taneden yalnızca biri. Yani tabii ki bunu elinize çarparsanız sonuca sonunda ulaşacaksınız. Fakat biz seksen bir kere çarpma yapmak istemiyoruz. Onun yerine işimizi kolaylaştıracak bir şey arıyoruz. Ne olabilir bu? Tabii ki iki kare farkı. Çünkü bir yerlerde bir şeylerin pozitifleri var, başka bir yerde negatifleri var. O zaman bunları ben ikili ikili gruplandırırsam aslında ikili ikili iki kare farkı uygulayabilirim. Bakın ilk ikisine bakarsak şöyle arkadaşlar, birincisinde hepsinde artı var, İkincisinde eksi kök yedi var. Süper. Yani kök beş artı kök altı artı kök yedi, bir de kök beş artı kök altı eksi kök yedi olarak çarpacağım. Peki diğer ikisine bakarsak onlar iki kare farkı oluşturuyorlar mı? Evet. İkisinde de artı olan kök yedi var. Daha sonra kısımlara bakarsak bunda kök beş eksi kök altı var. Bunda kök altı eksi kök beş var. Oralar da birbirlerinin eksi bir ile çarpılmış hali. Dolayısıyla ikili ikili gruplandırıp çarpıyorum. Hemen birincisine bakarsak. Bakın olabildiğince hızlı anlatıyorum. Çünkü sorumuz zaten aslında kolay bir soru. Burada artı yedi var. Burada kök beş artı kök altı eksi kök yedi var. Şimdi birincimiz arkadaşlar A'mız burası aslında. Buramız B'miz. Dolayısıyla burası aslında A kare eksi B kare şeklinde olacak. Şimdi kök beş artı kök altının karesini alıyorum hemen. Birincinin karesi beş artı ikincinin karesi altı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani burada kök beş artı kök altıyı çarparım kök otuz, iki ile çarparım. iki kök otuz. Burası zaten A kare yaptı. Eksi. Şimdi B kare yapacağız. B kare de yedidir zaten. Dolayısıyla buranın sonucu arkadaşlar on birden yedi çıkartırsam dört artı iki kök otuz geldi. Şimdi diğer ikisini çarpıyorum hemen. Bakın burada ne var? Ee, şöyle birincisine bakarsak kök yedi artı kök beş eksi kök altı var. Diğerinde arkadaşlar şuraya bakarsanız kök yedi artı kök altı eksi kök beş var. Orayı şöyle yazmayı tercih edeceğim. Bakın şu içerilere küçük birer parantez koyalım. Kök beş eksi kök altı olarak yazacağım. Birincinin karesini alıyorum. Kök yedinin karesi yedi eksi kök beş eksi kök altının karesini alırsak birincinin karesi beş artı ikincinin karesi altı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını çıkaracağız bu sefer. Çünkü içeride eksi var. Yani eksi iki kök otuz olacak. Yani buradan da arkadaşlar şöyle yediden on bir çıkartırsanız eksi dört. Şurası da eksi eksiyle çarpılınca artı oldu. Yani iki kök otuz eksi dört oldu. E yukarısı da iki kök otuz artı dörttü. Şimdi bunları da son olaraktan çarparsak ne yapacak? Bir tane daha iki kare farkı yapacak. Yani birincinin karesi eksi ikincinin karesi yapacağız. Dolayısıyla iki kök otuz kök yüz yirmi olduğu için birincinin karesi yüz yirmi, ikincinin karesi dördün karesi on altı. Yani cevap yüz dört gelmiş oldu. Bu kadar aslında. Şöyle cevabı işaretleyelim. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Daha güzel yaratıcı çözümler bulabilirsiniz. Lütfen onları da yazın arkadaşlar. Ve buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmanızı ve videoyu da beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel sorularda ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.